Hepimiz, sağlıklı ve ışıl ışıl bir cilde sahip olmak isteriz. Parlak ve canlı bir cilt, kendimize olan güvenimizi artırır ve genel görünümümüzü iyileştirir. Peki ya, size sırrın kolayca ulaşabileceğiniz ve tamamen ücretsiz bir şeyde yattığını söylesem? Evet, doğru duydunuz. Bu mucizevi çözüm su. Hayat iksiri olan su, aynı zamanda parlak bir cilt için sihirli bir iksirdir. Su, cildin nem dengesini korur ve toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Genel sağlık için olmazsa olmazdır ve cildinizin doğal güzelliğini korumada hayati bir rol oynar. Yeterli su tüketimi, cildin elastikiyetini artırır ve kırışıklıkları azaltır. Bu hızlı tempolu dünyada, genellikle en basit ama en etkili çözümleri gözden kaçırıyoruz. Günlük su tüketimimizi artırarak cildimize büyük bir iyilik yapabiliriz. Suyun cildimiz üzerindeki sihirli etkisinin arkasındaki bilimi araştırırken bana katılın. Bilim insanları, suyun cilt hücrelerini nasıl yenilediğini ve gençleştirdiğini keşfettiler. Bu kolayca bulunabilen kaynağın daha parlak ve sağlıklı bir cilde giden yolunuz nasıl olabileceğini keşfedin. Su, doğanın bize sunduğu en büyük hediyelerden biridir. Işıl ışıl bir cildin sırrını birlikte açığa çıkaralım. Su içerek cildinizin doğal ışıltısını ortaya çıkarın ve kendinizi daha iyi hissedin. Cildinizi narin bir çiçek olarak hayal edin. Tıpkı bir çiçeğin suya ihtiyaç duyduğu gibi, cildiniz de suya ihtiyaç duyar. Su, cildin elastikiyetini ve esnekliğini korumak için olmazsa olmazdır. Cildinizin sağlıklı ve canlı kalması için suya ihtiyacı vardır. Yeterince su içildiğinde cilt daha dolgun ve pürüzsüz görünür, ince çizgilerin ve kırışıklıkların görünümünü azaltır. Su, cildinize doğal bir parlaklık kazandırır. Su, cildi donuklaştırabilen toksinleri dışarı atarak doğal bir detoks görevi görür. Bu, cildinizin daha temiz ve taze görünmesini sağlar. Bu detoks süreci daha temiz bir cilde ve sivilcelerin en aza indirilmesine yol açabilir. Su, cildinizin sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Ek olarak, susuz kalmamak, gözenekleri tıkayabilen ve sivilceye yol açabilen aşırı yağlığı önleyerek yağ üretimini düzenlemeye yardımcı olur. Su, cildinizin dengeli kalmasını sağlar. Su içmek cildinizin sağlıklı, parlak ve genç görünmesini sağlar. Unutmayın, su cildinizin en iyi dostudur. Eskilerden beri söylenen günde sekiz bardak su tavsiyesi iyi bir başlangıç noktasıdır. Bununla birlikte, bireysel ihtiyaçlar aktivite düzeyi, iklim ve genel sağlık gibi faktörlere bağlı olarak değişir. Vücudunuzu dinleyin ve susadığınızda su için. Unutmayın, su sadece içtiğiniz sudan değil, aynı zamanda su oranı yüksek meyve ve sebzelerden de gelir. Karpuz, salatalık ve ıspanak bunun mükemmel örnekleridir. Bunları beslenmenize dahil etmek, günlük su alımınıza daha fazla katkıda bulunur. Su çok önemli olsa da, sağlıklı bir cilde kavuşmanın tek faktörü değildir.
Cildinizin sağlığı için başka birçok faktör de önemlidir. Meyve, sebze ve sağlıklı yağlar açısından zengin, dengeli bir beslenme şekli, cilt sağlığı için gerekli besinleri sağlar. Bu besinler, cildinizin parlak ve genç görünmesini destekler. Düzenli egzersiz kan dolaşımını iyileştirerek, hayati besinlerin ve oksijenin cilde taşınmasını sağlar. Egzersiz ayrıca cildin elastikiyetini artırır ve toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Son olarak, cildinizi zararlı U V ışınlarından korumak çok önemlidir. Erken yaşlanmayı önlemek ve cildinizin gençlik ışıltısını korumak için, bulutlu günlerde bile her gün güneş kremi sürün. Bu bütünsel uygulamaları benimseyerek, içten dışa ışıl ışıl, sağlıklı bir cilde kavuşabilirsiniz. Unutmayın, cilt sağlığı bir bütün olarak ele alınmalıdır. Bu nedenle su içmek, dengeli beslenmek, düzenli egzersiz yapmak ve güneşten korunmak gibi alışkanlıkları hayatınıza dahil edin. Bu şekilde, cildinizin sağlığını ve güzelliğini uzun yıllar boyunca koruyabilirsiniz.